Şimdi sanat dünyasında bir şey başladı. Non-fungible token diye siz biliyorsunuzdur.
Onu da anlatırım, ayıp ediyorsun.
Evet, onu bir ben anlayamadım çünkü iki ayrı sanatçıda gördüm.
Şimdi bir örnekle anlatayım.
Nedir o Emre?
Bir örnekle. Utku Üstadım benden iyi biliyordur belki konuyu.
Lütfen.
Ben ondan sonra.
Estağfurullah, yok. Ben gayet geleneksel kalıyorum.
Şimdi bakın. Şimdi buradan görmüyorsunuz. Sağ tarafında çok güzel bir kadın heykeli var.
Hı.
Bir kibele. Yani çok güzel. Ve bunu saygıdeğer güzel sanatlar hocalarından bir tanesi yaptı. Ve bu hoca Türkiye üzerinde en çok şehirlere heykel yapan kıymetli bir insan. İsmini söylemeyeyim. Ben hocanın heykelini çok beğendim. Ve dedim ki hocam ben bu heykeli istiyorum.
Hı hı.
Hay hay hocam dedi. Fiyatta da anlaştık. Ben pazarlık etmem sanatçılarla. Şey değil bu, domates almıyorum sonuçta, tamam mı? Ondan sonra ses gelmedi. Bir ay, iki ay. Dedim hocam nerede hani heykel? Dedi ki Güzel Sanatlar Fakültesi dekanı dedi odasını aldı, kilitledi. Hoppa. Niye dedim? Bana bunun bir tane daha kopyasını yapacaksın demiş. Emre Hoca'ya veriyorsan de. Herhalde bana özel bir şey var. Sevgisi var herhalde o zamanki dekanın. Bu arada ben bugün Güzel Sanatlar Fakültesi dekanıyım aynı üniversitede, enteresan. Gönderdiler. Şimdi dedim ki hoca bak üzülme dedim. Sen bana zaten orijinalini veriyorsun.
Hı hı.
Bu adama da yap, üstüne imza koyma ama.
Aa.
Tamam mı? Tamam dedi, parlak bir fikir dedi. Hatta dedim altın suyuna boya bunu dedi. Kendisininkini. Çok zengin şey zannetsin. Şimdi geçenlerde de biri yabancı, biri yerli iki tane sanatçı aynı şekilde milyonlarca kere download edilebilecek bir dijital eserin tek bir tane kopyasının üzerine kendi dijital imzalarını koydular. Ve dediler ki otantik ve gerçek olan bu, diğerleri kopya.
Hı. Hı.
Tamam. Şimdi dolayısıyla muhteşem bir eserin eser sahibi tarafından üretilmiş olan imzalı nüshasına sahip olmakla benim demin kıymetli hocama imzalı olan benimki olsun, ona imzasızını ver. Kime ait olduğu zaten anlaşılmaz. Senin orijinal imzan zaten kıymetli. Yani sanatçının kaşesi orada önemli.
Evet. Tabii.
Dolayısıyla non-fungible işlerde milyonlarca kere bile kopya edilse otantikliği yani gerçek imza sahipliği blok zinciri mekanizmasıyla kanıtlanabilen her iş elbette ki milyonlarca dolar edebilir. Çünkü gerçekten sanatçının ürettiği ilk kopya o.
Hmm.
Yani şimdi dolayısıyla bununla ilgili size tarihten binlerce örnek verebilirim. Tarihten binlerce örnek verebilirim. Yani ama dediğim gibi bundan mesela iki kopya olsa büyük rezalet. Ama olamaz. Bunun mesela blok zincir mekanizması taklit de müsaade etmiyor. Neyse o.
Hı hı.
Otantik olarak. Dolayısıyla otantik olan her şeyin değeri tabii ki kopyasından hem bu evrende hem de sanal evrende, yani virtual evrende de tabii ki çok daha kıymetli olacak. Ha bunun delirip de bunun borsasında fiyatını yukarı çıkması demin üstadımın anlattığı işte çılgınlıklar sebebiyle oluyor. Ama gerçek nüshaya sahip olmak her zaman kopyasından tabii çok daha kıymetli bir şey. Olayın esası bu.
İlginç. Yani bilmiyorum, bana her zaman orijinal daha şey gelmiştir ama tabii ki değişik bir
Yok orijinal zaten. Orijinal kopya her zaman daha.
ama evet, ama diğerleri de orijinal ama imzası yok.
Ama şöyle diyecekler, kardeşim bu imzalı olan mı? Yok kopya, iyi günler o zaman.
Yani bilmiyorum.
Bu kadar basit.
Bilmiyorum. Değişik. Şimdi biraz işin...
Yani şimdi müzedeki tabloya bakmak başka, müzede baktığın tablonun sahibi olmak başka.
Ha. Evet. Öyle. Tabii.
<laughs> Mesele bu.
Interesting. Yani o başka yerde dururken de sen onun sahibi olabiliyorsun o zaman gibi bir şey.
Ben de diyorum ki herkes görüyor o eseri ama eserin tek sahibi var.
Var. Tamam. İlginç. Buna non-fungible token mı deniliyor şimdi?
Yes. Yani o tabii daha farklı formları da var bunların.
Çok ilginç bir şey ya bu. Mesela Damien Hirst yaptı bir tane koleksiyonunu Bitcoin'le.
Evet.
Yani değişik, bakalım neler olacak orada, bekliyoruz. Şimdi ben işin biraz da...
Yani şimdi biz tabii o dünyanın içinde doğmadık.
Evet.
Sen tabii hepimizden gençsin diyorum, mahsus geçiyorum. X jenerasyonu tamam baby boomer'lar hiç anlamıyorlar bu konuyu. Ama benim de başıma gelmeseydi böyle tuhaf bir olay, benim de bu NFT'yi anlamam çok mümkün olmazdı. Fakat ben kendi tepkimle hem hocayı rahatlattım hem de orijinalinin bende olması sebebiyle değerli olanın bende olduğuna kanaat getirdim. Öbür arkadaş onu nereye koymuştur onu bilmiyorum ama her zaman hocanın ilk ürettiği imzalı olan ve sergide sergilenmiş olan şey bende. Orijinali bende. Burada duruyor aslanlar.
Bence bir şey imzalı değilse zaten hiç beş para etmez yani. O kişinin yapmış olduğunu hiçbir zaman ispat edemezsin çünkü. Baktığın zaman. Yani non-fungible token başka bir şey. Bu örnek bence başka bir şey birazcık da ondan diye düşünüyorum ama.
O non-fungible token'da da bu var işte. Yani bu tek ve üzerinde otantik imzası var. Öbürlerinin hepsi kopya.
Evet. Yani değişik, bilmiyorum. İnsanların anlamak zor zaten. Yani Haluk Özbay'ın bir lafı vardır. Ben ruh sağlığı ve hastalıkları uzmanı olarak.
Ya duvara yapıştırılmış muza para veriyorlar.
Hani hastalığı, ha?
Duvara bandajla yapıştırılmış muza, hatırlamıyor musun? Sanat fuarında korkunç paralar verdiler.
Biliyorum. Millet dalga geçti ya.
Esprisine koymuş.
<laughs> Çıkarttı biri de onu. <laughs> Bir sürü şey yaptılar sonra çıkarttı bantı.
Eğer müsaade etseler Duchamp ne yapacaktı?
Bir sürü olay oldu.
Pisuvarı ters asacaktı. Duchamp da yani. Değil mi?
Ama o bayağı sansasyon yarattı yani. O ilginçti herhalde o zamana göre.
Bu da sansasyon.
Bilmiyorum. Bana şu anda da ilginç gelmiyor pisuar ama hani bantla yapıştırılmış muz tabii bilmiyorum. Belki birilerine ilginç geliyordur.